Vallahi yaptıklarınızdan Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. İnşallah hep beraber daha iyi şeyler, daha iyi şeyler.
Diye börek pişiriyorlar.
Merhaba. Kolay gelsin. Neler yaptınız öyle?
Hoş geldin başkanım.
Sağ ol.
Köyler için hayata geçiren
Kusura bakmayın, sabahtan beri illa başkanın yanına gideceğim diyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Oğlumuz sizi görmek istemiş.
Ne haber? Aslan parçası, iyi misin? Elimizden geldiğince İzmir'de üreticinin, çiftçinin yanında olmak için Büyükşehir Belediyesi olarak ilçe belediyelerimizle birlikte çalışıyoruz, çaba gösteriyoruz.
Arkamızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Biz hep beraber varız.
Siz bizim baş tacımızsınız.
Eyvallah, sağ ol. İlkay Başı.
Bu sene Efemçukuru Köyü'nde festival yapalım. Çok ünlü üzümümüz var bizim.
Tamam, zaman ayarlayın.
Ben ziyarete gittim. En kısa zamanda organizasyon yapacağız başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Görüşürüz. Önümüzdeki günlerde sizlerle çok daha fazla bir arada olacağız ve güzel şeyler yapacağız. Teşekkür ediyorum ben de.